Said abi.
He.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Kim dikmiştir?
Terzi.
Kim?
Terzi.
Terzi.
Aa, Allah aklıma gelmişti biliyor musun? Dama dama göl olmak. <laughs> Güzel. İkinci hoca maçına seni her gün üfleyeceğim. Ya yürü git, profil resmine tükürdüm. Ben 7 gün içiyorum, sen 15 gün. Aslında şey yapsaydın. Ben 7 gün içiyorum, sen Pepsi falan. Hani bilemedim. Bu çok şey değil. Musab'ın esprileri çekilmiyor be abi. Vallahi öyle. Musab'ın esprileri gibi kimse çekemiyor seni. Aa.
Öyle bir şey gönderdim ki var ya bunu görürsün.
Hala efsane bir espri bekle bulamadım yani. Eklememe filmimin yönetmeni benmişim. Eklememe filminin yönetmeni benmişim. Bu ne Tuğçe?
Bu abi şeyde kalmış.
Hala eklemede mi kalmış o? Burdur'un ilk kaç harfi Burdur. <laughs> Ekle seni bak, bunu beğendim.
Güzelmiş bu arada.
Burdur'un içecek harfi Burdur. <laughs> Çok iyiymiş lan.
İlk defa duydum ha bunu.
Ben de ilk defa duydum. Beğendim bak onu. Ay.